Bu ne ya? Nefes alamıyorum ya. Hayır bir de takmasan arkadan 9 liraya geçiriyorlar ya. Resmen nefessiz kaldım ya. Yo bir de mahalleye girerken de takıyorum, ibnesin diyorlar ya. Ya yok maskeyle de mahalleye giremiyorum ya. Koronadan korkuyor ibne diyorlar. Karadan aşağı gel götüne yarrağı koyayım diyorlar ya. Ya İsviçre'de kuzenim var. Orada takana 900 euro veriyorlarmış ya. Burada takmayanı ayıplıyorlarmış. Anasını sikeyim, tere bak, nefes yok. Kendi terimde boğuldum.
Alo! İzzet abi! Ne yapıyorsun? Monaco'da kasino mu açtın? Nasıl açtın ya? Monaco'da kasino açmak için 100 milyon dolar sermaye lazım. İzzet abi, mekanı kurdum, bahis ofisini. Bak burada çocuklar, senin bahislerini bekliyoruz. Bana birkaç oradan güzel maç ver. Senin çevren geniştir. Santa Clara. Evet, evet İzzet. Boa Vista. Ya Santa Clara. Sessiz olun, Brezilya'yı arıyorum. Jacaré Curaçao. E papi, e papi. Curaçao le panja kukore saloe. Joto Serela Curaçao. Serdar, Kemal, hazırlanın. Brezilya'ya gidiyorsunuz.
Merhabalar efendim. Beni Cengiz Bey yolladı İstanbul'dan. Tüyo için.
Aa, vahşete bak. Adamı çıplak elleriyle doğuruyor. Aa, Brezilya'da bir vahşet yaşıyorum. Gazi Osman Paşa daha iyiydi ya.
Ritmo da Mandelão, no passo.
Bu doğradı ya, insan doğranır mı ya? Amına koyayım, nasıl bir yermiş buraya ya? Bedava vatandaşlık verseler almam ya. Cengiz abi.
Bu ne lan? Adamı doğramışlar.
Ne oldu oğlum lavuğa? Sapasağlam lan giderken. Yapacağın işi sikerim ama senin ha. Lan bir adama sahip çıkamıyor musun? Malın biriydi lan zaten. Lan niye doğrattın adamı oralarda? Lan salak, şu adamın haline baksana. Lan parça pinçik olmuş amına koyayım ya. Oğlum yapıştırmaya kalksan bir araya getiremezsin lavuğu lan, şunun haline bak amına koyayım. Ne oldu?
Abi biz seninle dizden yaptık, tavsiye istedik, açtı galiba, lavuk acıkmış yani, girdi direkt eliyle parçaladı, yedi ya varını yoğunu. Ya bir anda delmeye başladı ya, görmen lazım ya. Abi bu Brezilya ne sikim bir yermiş ya.
Kapalı diyor. Öyle şeyler var.
Cê gracinha, porra! Cê gracinha, porra! Cê gracinha, porra! Cê gracinha, porra!
Adamımı sen mi vurdun lan? Lavuğu doğradılar ya. Sizi ben daha bir yere göndermem. Telefonla halledeceğim. <clears throat> Come sai, il turco non possono mangiare male. La basilare, la vattature. Buono. Buono, buono. Come ça va Jack? Ça va bien? Come je ne fais la sette le male. De Paris Saint-Germain? C'est là, de Lyon? Bu kupon tutacak. Oley.com'dan oynuyorsun değil mi?
Evet abi. Tuttu Cengiz Bey, tuttu.
Harbi mi ha?
Yemin ederim tuttu. Cengiz Bey, Cengiz Bey.
Amına koyuyor. 1 milyon lira tutmuş.
301 bini de var abi.
Ulan 1 milyon 301 bin. Ulan böyle bir para nasıl tutar? Ulan oley.com be. Oley be. Ufak ufak açık bir şok yaşadım. Şok yaşadım ama bir daha bakıyorum. Hemen bu tarafa geri dönüyorum. Yemin ediyorum tutmuş. Arkadaşı kuponu tuttular. Lan 1 milyon. Küsuratı kaçtı? Küsuratını söyle hemen.
301 bin.
1 milyon 301 bin.
674 TL 674 TL.
Duyamıyorum ki amına kodum sen.
674 TL 12 kuruş.
674 lira 12 kuruş lan. Bahis sitesi aradım. Oley.com. Kuponları yaptım. Oley.com. Çok bedeller ödedim. Adamımı doğradılar. Çok koşturdum ama sonunda tutturdum. Oley.com. Oley.com. Bahis benim işim, sitem oley.com.
Cengiz Bey, Cengiz Bey. Cengiz Bey, Cengiz Bey, Cengiz Bey.
Ne oluyor lan?
Paralar gitmiş. 12 kuruş bırakmışlar Cengiz Bey.
Hani lan? Oğlum ben o kadar uğraştım lan.
Sabah bir baktım parayı çekmek için bildiğin sıfırlanmış.
Serdar nerede?
Sabah çıkmış abi.
Yılan Serdar.
Bu ne ya? Çek çek bitmiyor ya. 1 milyon 360 bin lira. 10 saattir para çekiyorum ya. Korona kapacağım, ortalık mokoko ya. Şu son 12 kuruşu bırakayım da çiklet çiğnesin ibneler.